Ee, bugün aramızda Isparta Gelendost Belediye Başkanı Sayın Mustafa Özmen ve sevgili arkadaşım Şakir Aksöz var. Şakir, görüşemiyoruz. Hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk yani.
Başkanım hoş geldiniz. Ne kadar genç başkan.
Genç maşallah.
<coughs> Ondan sonra Şakir, Şakir buraya, ay, buyurun buyurun oturun. Şakir buraya Beşiktaş maçlarını izlemeye gelir. Arada da bana gelir.
Evet.
Gittin mi hafta sonu maça?
Gittim. Dün akşam gittim.
Heh, gittin tabii, ondan sonra Müge'ye de geleyim dedin.
Yendik. Ya estağfurullah.
He?
Özel geldik bu defa.
Ha, özel geldi.
Bu defa senin için geldik, maça gitmiş olduk.
Aa, çok teşekkür ederim. Görüyorsunuz arkadaşım ağzı çok iyi laf yapar. Buyurun başkanım, hoş geldiniz. Bize de çok güzel elmalarınızdan getirmişsiniz.
Hoş bulduk Müge Hanım. Ee, Ben buradan tüm izleyicilere ve sizlere selam ve saygılarımı sunuyorum. Ee, İlçemizin ismi Gelendost ve Türkiye'nin en çok elma üreten ilçesiyiz. Türkiye'nin elma ihtiyacının e, yarısından fazlasını tek başımıza karşılıyoruz. Tabii ayrıca ilçemizin şöyle tarihte de bir önemi var.
Öyle mi?
Hatta on yedi Eylül'de sekiz yüz kırk sekizinci yıl dönümünü kutladık. Miryokefalon Zaferi, yani Anadolu'nun tapusunun alındığı zafer ilçemizde kutlandı.
Oo, çok güzel.
Ee, şundan eminim, ilçemizde yaklaşık yılda dört yüz bin ton elma üretimi gerçekleşiyor. Ee, Eğirdir'le Yalvaç arasında bulunan bir konumdayız.
Yeter yeter.
Hem aroma olarak hem lezzet olarak, ki zaten ilçemizin isminden de anlaşılıyor. Gelen herkes bizim için dosttur. İlçemizin ismi Gelendost. Buradan sizlerin aracılığıyla tüm Türkiye'yi ilçemizde ağırlamaktan ve bu lezzetli elmalardan ikram etmekten mutluluk duyarız.
Ay vallahi çok teşekkür ediyoruz. Ben bu kadarını biliyordum. Yani ülke tüketiminin yarısını siz karşılıyorsunuz.
Tek başına yarı-, yarısını biz karşılıyoruz.
O zaman orada hep elma ağaçlarım var.
İlçemizde hep elma ağacı, yaklaşık kırk iki tane soğuk hava tesisi bulunuyor ilçemizde.
Allah. Ne zaman çıkıyor elma? Hangi ay çıkıyor?
Tamam.
Toplanıyor tam zamanı, bu, tam zamanı. Bunları da biz, e, elmalarımızı dalından koparıp size getirdik.
Ay çok teşekkür ederim. Ay ne kadar güzeldir o zaman öyle kırmızı kırmızı elma ağaçları arasında gezmek.
Elmanın tüm çeşitleri ilçemizde yetişiyor. Hatta şu anda belediyemizde de ait bir elma bahçemiz var. Orada da arkadaşlarımız elma toplamını devam ediyorlar. Mutlaka bizi de izliyorlar. Ben buradan sizlerin aracılığıyla hem belediye meclis üyelerimize hem de belediye personelimize de kolay gelsin diyorum.
Vallahi ben de sizi kutluyorum. Bütün e, gelen dosta yaşayan sevgili e, izleyicilerimi de kutluyorum. Harika bir şey. Bu elma dalından koparılarak toplanıyor değil mi?
Dalından koparılarak, evet efendim.
Zor da aslında yani, hiç kolay değil. Ya cadı elması gibi oldu bak, böyle sildik sildik.
Parlak.
Parlak parlak. Şeyin e, bu dağ da aslında Pamuk Prenses'in şeyi gibi. Kötü kötü, kötü kraliçe. E, kraliçenin bunları da sildik. Vallahi çok teşekkür ederim. En azından yeni de bir bilgi öğrenmiş olduk. İnşallah yolumuz düşerse de ben de çok gelmek isterim. Onları böyle dallarında gö dallarında görmeyi hayal ettim.
Vallahi bekliyoruz artık.
Böyle içim çok güzel oldu. Şakir'cim sana da çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Isparta'yı her zaman bekliyoruz. Söylediğim gibi.
Sizleri Rahmi Bey ve Şevki Bey'i de ağırlamaktan ilçemizde gurur duyarız.
Onları sonra alalım olur mu? Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum. Beraber programı izleyelim vaktiniz varsa.